Günümüzde doların ve euronun bu kadar yüksek olması bütün esnafı olumsuz yönde ciddi manada etkilemekte. Bunların en büyük etkenleri de faiz oranlarının yüksek olması, buna kaynaklı olarak dövizin de artıyor olması bütün her şeye zam olarak yansıyor.
Ülke ekonomisi şu anda çok kötü. Çok iyi değil. Yani halk olarak da bundan çok kötü etkileniyoruz. Şu anda düşünebiliyor musun? Bir teneke bir lira altmış beş liradan şu anda yüz on beş T L'ye çıktı. Yani normal asgari ücretli alan bir insan nasıl geçinebilir ya da e, nasıl istihdamını sağlayabilir? Yani her şey şu anda çok pahalı. Bir kilo peynir oldu altmış lira. Bir karton yumurta otuz T L. Yani bunlar normal olabilir mi? Çünkü neden? Şu anda kendi yemimizi üretmiyoruz. Yemi dolarla dışarıdan aldığımız için o ister istemez otomatikmen fiyat maliyetli olduğu için fiyatlar yükseliyor.
Ürünler dolar üzerinden, fiyatlar artık etiketlendirilmiyor. Siz bir de Eminönü'ne gidin, Mahmutpaşa'ya falan gidin. Oradaki esnafla konuşun. Çünkü neden derseniz orada ürünlerin fiyatları yok artık. Ve T L üzerinden fiyat verilmiyor, dolar üzerinden veriliyor.
Dolar yükseldikçe bizim paranın değeri düşüyor maalesef. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Dolar dolar diyoruz, alakası yok abi. Hep kendi, biz kendilerimiz yapıyoruz bunları. Yani hep dolar diyoruz ama yani kendi kendi halkımız yapıyor bu işi. Başka bir şey değil abiciğim.
Vallahi herkes dolar diyor. Ama yani biz de mal alırken e, soruyoruz yani niye bu kadar yükseldi diyoruz. Dolar yükseldi. Bir sent bile yükselse kumaş üç lira atıyor diyorlar. Onun için de dolar dolara bağlıyoruz yani biz bunu. Herkes dolara bağlıyor daha doğrusu, sadece biz değil.
Bu takım yüz otuz.